Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Merve Yalçın, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Biliyorsunuz zaten önceki videoyu izlediyseniz eğer İbrahim abi beni yalan makinesine bağladı. Zaten meşhur. <laughs> Bununla meşhur. Hep insanların fenomenlerin yalanlarını ortaya çıkarmakla meşhur. Bugün de benim yalanlarımı dökeceğiz ortaya, sereceğiz. Zaten biliyorsunuz nasıl bir yalancı olduğumu söylemiştim size daha önce de. Abi sorular çok mu zor?
Yani var. Zor sorular var.
Geçen seferkine göre
Biraz daha hafif gidelim mi?
biraz daha hafif sorular varmış arkadaşlar.
Evet.
O yüzden bir derin nefes çekebiliriz hep beraber.
Basit dedim ama yine zor sorular var. Mesela sevmediğin ama seviyormuş gibi yaptığın biri var mı?
Hayır.
Acaba?
Herkesin hayatında vardır.
Kesinlikle vardır. Mutlaka vardır.
Abi, yo öyle bir şey yok ki. <laughs> Makine bunu çözer bence.
Yani. <laughs>
<laughs> İki yüzlülüğü hiç sevmem ama yapmışlığım vardır. <laughs>
Yani doğru çıksaydı tebrik ederdim yani vallahi. <laughs> Ya ilk defa böyle biriyle karşılaşıyorum.
Ben de diğerleri gibiyim. <laughs>
TikTok'u para için mi yapıyorsun?
Oo.
Başka ne için yapacak? Yani düşün.
Evet, para için yapıyorum.
Ya insan bir şey der. Sevdiğim için başladım.
Ama işte
Seviyorum. Ama direkt para, para hemen.
Eğlenmek için başladı.
açıklamasını yapayım o zaman ben bunu. Tabii ki de ilk başta.
Doğru, doğru. Para için, para göz ya.
<laughs>
Dolar işareti.
Yok değil. Yok. Merve paracı değil.
Paracı değilim değil mi
Dolar işareti var.
Değil, değilsin.
abi?
Hakikaten değilsin ya.
Değilim. Değilim vallahi işte paracı değilim ama ilk başlarken tabii ki de bu işe eğlencesine başladım.
Hakikaten.
Ne bileyim ben fenomen olacağım bilmiyordum. Normal eğlencesine atıyordum ama baktım ki para kazanıyorum. Sonrasında bu iş tabii ki de paraya dönüyor.
Meslek sonuçta.
Yani bu da bir meslek.
Evet.
Ne kadar ülkemizde hoş görünmese de.
Aptal olduğunu düşünse bile.
Yani en basitinden İbrahim para kazanıyor mu acaba? Sonuçta o da bu işi yapıyor.
İbrahim abi deli para kazanıyor arkadaşlar bu arada. Kadınlara duyurulur. <laughs>
Paraya minnoş diyor.
Buradan sonra bizi Nusret'e götürüyor mesela.
Daha pahalı yer var.
Aha, işte bak adamına soracaksın.
Neyse konuyu değiştirelim. <laughs> Content House ekibindeki erkeklerle bir ilişkin oldu mu?
Hayır. Böyle sorulara gerçekten çok kızıyorum ama. Yani bir erkekle bir kadın yan yana geldiği zaman illaki sevgili olmak zorunda değil yani. Bunu artık yani bir farkına varın. Ülkemizde öyle bir zihniyet var ki yani bir erkekle bir kadın yan yana gördüğü zaman başka bir yakıştırma yapamıyorlar. Bence çok yanlış bu. Ve hepsi benden çok küçük çocuklar bahsettikleri insanlar. Siz tanımıyorsunuz belki ama.
Bir de yalan çıkıyormuş. <laughs>
Bu kadar açıklamadan sonra yalan çıkarsa ben kalkar giderim buradan gerçekten.
Önce cevabı bekleseydik.
Ama şimdi beni böyle <laughs> belki yalan diyeceğim.
Alttan ben <laughs> emanetle bekliyorum abi. Bir yanlış bir şey söylesin.
Yok, doğru doğru.
Doğru. Evet.
Hakikaten yani. Tribün.
Evet, pardon, pardon.
Tribün uyuyor arkadaşlar.
Çok etkilendik.
Uyumayın yani. Onlar da böyle ha ne o?
Yok canım falan diye.
<laughs> Şimdi benim videoda hiç aldattın mı diye sormuştuk.
Hı hı.
Burada da hiç aldatıldın mı diye soralım.
Arkadan bu müzik.
Geldi. Çok.
Bu biraz sanki nota kaçtı. <laughs> Hissettim.
Hemen, hemen oraya.
Arkadan bir böyle bir beyaz ekran, bir de hüzünlü müzik.
Varsa istediğin ekleyeceğim arkasına.
Evet, aldatıldım. Hem de sayısını bilemeyeceğiniz kez.
Evet diyorsun.
Evet.
Bakıyoruz hemen. Şimdi bu doğru çıkarsa bir şey de öğrenmiş oluyoruz ama kim artık çözdü bilmiyorum onu oradan.
Kim acaba? <laughs>
Ama
Ya o direkt belli zaten, <laughs> onu diyorum.
Belli değil abi. Kim kim ki bilmiyoruz yani sonuçta, değil mi? Bilmiyoruz hiçbirimiz.
Ama sen söyleyeyim mi şimdi?
Yok yok söyleme abi.
Doğru.
Abi yakma bizi. Doğru mu? Bak işte.
Yok doğru aldatır.
Makine bile biliyor. Sadece söyleyeyim, ben aldatacak insan mıyım? Allah aşkına arkadaşlar.
hayır.
Şerefsizler, karaktersizler.
Karaktersizler. <laughs>
Şu kız aldatılır mı ya?
Aldatıldığını nasıl öğrendin peki?
Abi bunları burada anlatırsam eğer gerçekten ülkece hepimiz bileklerimizi keseriz.
Ağlarız.
Hiç gerek yok. Müslüm Baba dinleriz bütün gece.
Dolaptaki viskiyi çıkarırız.
Stalk sonucu öğrendim bu arada.
Şuraya bir rakı koyalım.
Nasıl?
Efsane stalker'ım.
Ha, stalk yapıp öğrendim.
Evet, gerçekten. FBI gibi bir şey.
Merve'den korkun. Şimdi bundan sonra böyle bir soru daha soralım. Bakalım ne kadar masumsun. Hiç DM'den birine yürüdün mü?
Hmm.
Dudakları titriyor.
Bu da bir cevap.
Makineye gerek yok. <laughs>
<laughs> Bu da bir cevap. Evet, yürümüş.
Şimdi arkadaşlar yalan söylemeye gerek yok. Makineye bağlı olduğum için değil.
Hayır de hayır de.
<laughs> Makineye bağlı olduğum için değil. Yürümedim. Hayır.
O kadar yalan söyledi ki bu kadar olabilir.
Makinasız anladık.
Cevap tribünden geldi zaten.
Ama bu şey değil mi? Yürüyen birine karşılık vermiş olabilir miyim acaba?
Bilemiyorum.
Direkt ben yürümemişimdir.
Utanma, yürüdüm de boş ver.
<laughs> Yürüdüm. <laughs>
Bence çok karıştırmayalım. <laughs> Her şeyi de ortaya çıkarmayalım.
Kadınlar da DM'den yürüsün.
Kadınlar da yürüyebilir.
Aynen öyle ya.
Saç rengini kendin bu rengi beğendiğin için mi boyuyorsun? Burada sormak istediğim, hani takipçiler kırmızı rengi sana yakıştırıyor diye mi değiştirmiyorsun? Yoksa gerçekten kendin sevdiğin için mi kırmızıya boyuyorsun?
Evet. Bunun açıklamasını yapabilirim. Ben 8-9 yıldır falan kırmızı saç kullanıyorum. Sosyal medya için saçımı asla boyamadım. Çünkü böyle çok insan var. Yani marjinal duruyorlar, çok dikkat çekiyor diye boyuyorlar. Ama ben çok küçüklükten beri, yani 5-6'ya giderken bile saçımın belli bölümü hep kırmızıydı. Annemden gelen bir şey. Yani sosyal medya ile alakası yok aslında.
Bu kadar kendine güvenip de cevabı beklemeden <laughs> açıklama yapması da ayrı bir cesaret yani.
Ama ben yani evet.
Ama doğru. Bravo.
Yalan söylersem ben açıklamasını yapmam. Oradan anlayın zaten. <laughs>
Gelen soruların birçoğunda şu soru vardı. Demek ki çok merak ediyorlar. MYFC'yi ben ne olduğunu bilmiyorum tabii. <laughs> Meğerse şeymiş. Merve Yalçın Fan Club'mış.
Merve Yalçın Fan Club. Evet.
Gerçekten seviyor musun?
Gerçekten seviyorum, evet. MYFC şimdi çok daha güçlü. <laughs> Böyle bir fanlarım da
Fanların da burada. Arkandayız.
Ben de birinci katayım zaten.
arkamda. <laughs> Evet.
Bilerek fanlarını getirdik, arkada oturttuk. Doğru.
O yüzden ölelim.
Yorumlara MYFC'yi bekliyorum arkadaşlar bu arada.
Yani fanlarını sevmeyen de ne bileyim yani var mıdır?
Yani onlar sayesinde buradayız.
Psikopat olmadıkça. <laughs>
Güzel fanlarıma şey yapıyormuşum, laf söylüyormuşum burada.
Sosyal medyayı hiç bırakmayı düşündün mü?
Evet, düşündüm.
Oo.
Biraz yalan söyle kız.
Doğru söyledi.
<laughs>
Yalan söylemem, gerçekten düşündüm.
Doğru.
Çünkü çok fazla, çok fazla baskı var bazen. Hani yani saçma sapan bir şey bile açıklamak zorunda kalıyorsunuz. Ve çocuk kitlem çok daha büyük olduğu için şimdi çocuklara bir şey anlatmak çok daha zor. Normal bir yetişkin anlatmaktan. Tabii o yüzden de insan bazen hani yeter bırakacağıma geliyor. Bir de Instagram hesaplarım sürekli kapandığı için artık şuramda. O yüzden şu anda sıkıntım yok ama önceden düşünmüştüm gerçekten bırakmayı.
Çocuk kitlesi olduğunu kabul etti. İlk defa bir fenomenin çocuk kitlesi olduğunu kabul ettiğini görüyorum.
Çocuk kitleyi neden insanlar kabul etmiyor onu da anlamıyorum ben. Çocuk kitle daha iyi değil mi? Ben böyle düşünüyorum sadece. Daha bence şey yani yararlı.
Geleceğe yön vermiş oluyorsun aslında.
Aynen öyle ve aynı zamanda çocuk kitle gerçekten daha fanatik. Şimdi yetişkin birisi izler, iki story'mi izler, iki videomu izler, sonra kapatır gider yani. Bir daha bakmaz belki. Ama bir çocuk böyle sürekli sabah akşam hem storylerimizi izliyor hem videolarımızı izliyorlar. Yani her platformda takip ediyorlar. O yüzden
Hem gerçekçi hem dobra hem de mantıklı.
<laughs> uçan kuş sunucusu. <laughs> Gerçekten.
Videolarını cringe buluyor musun?
Hayır, asla.
Bir düşündü.
Kendi videom.
Ben bunu çok merak ediyorum.
Bir düşündü.
Şimdi bunu çok merak ediyorum çünkü yani içerik üretiyorsun sonuçta. Onu izlerken evet tribün değil mi? Vallahi doğru çıktı. Bence güzel bir test oldu, güzel bir video oldu.
Bence de kesinlikle. Ben de teşekkür ederim beni yalan makinesine bağladığınız için. <laughs> Çok sağ ol yani. <laughs> Bütün yalanı DM'den yürüdüm arkadaşlar. Bunu unutuyorsunuz. Hatta belki orayı keserim. Bilmiyorum. Şu an emin değilim. Ben çok beğendim. Sorularınıza teşekkür ederim. Yalan makinesi gerçekten %100 doğru arkadaşlar. Kanıtladım şu anda. Normalde ben dedim ki hani nasıl anlıyor ki yani bir makine bir insan yalan söyleyip söylemediğini. İsterseniz onu da açıklayın. Nasıl anladığını, algıladığını.
Onu defalarca açıkladık ama burada da çok kısa bir özet geçeyim.
Merak ediyorlar. Hı hı, evet.
Çok fazla sensör var arkadaşlar. Bunların bazıları işte kan dolaşımınızı ölçüyor, bazıları nabzınızı ölçüyor, bazıları nefes alıp vermenizi ölçüyor. Hatta şu an üzerinde oturduğu Yusuf Yusuf sensörleri de var.
Evet. Yusuf Yusuf sensörlerin üzerinde oturuyorsunuz arkadaşlar. Böyle hani herhangi bir yalan durumunda şöyle bir yaptığınız anda direkt anlıyor makine yalan söylediğinizi.
O sensörler Kimleri gördük. <laughs> Hakikaten ama kimler oturdu oraya, kimler?
Gerçekten mi? Şu anda arkadaşlar Britney Spears'ın oturduğu sensörün üstünde oturuyorum. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar biz çok beğendik. Eğer siz de beğendiyseniz videoyu likelamayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlara da
Aa, öyle diyor muyuz?
Dislike tuşuna basana elektrik veriyoruz yani, haberleri olsun.
Evet, elektrik yok.
Disk yok. Beğenmediyseniz onu da basabilirsiniz. Sıkıntı yok.
Böyle de bir dobra iyi.
Reklamın iyisi kötüsü olmaz mantığıyla.
<laughs> Aynen öyle.
Yiyor burada sizi ya, inanmayın.
Olmuyor. O da belki trendlere çıkartıyor, biliyor musun?
<laughs>
Tabii tabii.
Yani oradan da belki yürürüz. Dediğim gibi yorumlara da <laughs> aynen.
Etkileşim arttırmak.
Hiçbir şey affetmiyor bu. <laughs>
Yeni nesil stratejileri.
Aynen. Yorumlara da arkadaşlar video hakkındaki görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ha bir de unuttum söylemeyi, kanalıma da abone olun. Olun. Olur musunuz demiyorum. Olun.
Olun olun.
Şurada bir yerde bir şey olacak, onu basmayı unutmayın. <laughs>
Olmayanı çiziyormuş.
Aynen öyle. Olmayanları tek tek buluyorum, izleyip de çıkanları.
Zile basacak.
Aynen öyle. Zile basacaksınız. Şurada galiba değil mi? Şurada mı oluyor?
Abi bildirimler gelecek buralarda.
Aynen.
Evet.
Bildirimler de geliyor.
Onu da söyle.
Onları da açın. Yani ne yapabiliyorsanız yapabilirsiniz aslında. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Nefes alsın yeter.
Video bitmiyor ya. <laughs>
<laughs>